Ülkemizde özellikle yedi Haziran iki bin on beş tarihinden sonra yaşanan terör ve şiddet eylemleri ülkemizi kana bulamakta ve toplumun tüm kesimlerinde infial yaratmaktadır. Dağlıca'da on altı askerin, Iğdır'da on üç polisimizin haince şehit edilmesi hepimizi derinden üzmüş ve içimizi dağlamıştır. Yaşanan acılar tarifi imkansız duygulara sebep olmaktadır. Savaş en büyük çevre kirliliğidir. İnsanlık suçudur. İskenderun Körfezi'ndeki çalışmakta olan ve yenileri de planlanan termik santrallerde fosil yakıtlar kullanılmaktadır. Çağımızın felaketi küresel ısınmanın ve buna bağlı iklim değişikliğinin başlıca nedeni fosil yakıtlardır. Sözde gelişmiş Batı ülkeleri fosil enerji kaynaklarına ulaşmak için savaş yapayla, e, yap-, yapay savaşlar çıkartmaktadır. Kuşkusuz olarak ülkemiz de bundan etkilenmekte, insanlarımız kamplaştırılmakta, terör olayları yükselmektedir. Bölgemizde yaşananlar aslında petrol paylaşım savaşlarıdır. Bununla bunun farkında olmalı, en temel insan hakkı olan yaşama hakkını hiçe sayan kardeş kavgasına bir an önce son vermeliyiz. Böyle bir ortamda ülkemizi gereksiz yere yeniden seçime sürüklenmiş olması ise yanlıştır. Oy devşirme uğruna kaos yaratarak halkı tahrik etmek, birbirine kırdırmak kabul edilecek bir anlayış değildir. Türk toplumu yüzyıllardır farklı kültürlerle bir arada barış ve kardeşlik içerisinde yaşamıştır. İktidarın bu savaş politikası tutmayacaktır. Terörün dili, dini, ırkı yoktur. Toplumda uzlaşıya, toplumsal huzura ihtiyacımız olan bir dönemde ülkemizi Alevi, Sünni, Kürt, Türk gibi mezhepsel ve etnik anlamda ayrıştırmaya çalışılmaktadır. Yanı başımızda, komşumuzda, Suriye'de yaşanan olayları çıkaranlar bugün ülkemizde de aynı senaryoyu hayata geçirmenin gayreti içerisindedirler. El Nusra, Özgür Suriye Ordusu, IŞİD ve P K K terör örgütlerinin işbirlikçileriyle ulus devletlerini yıkmak amacıyla yaptıkları terörist eylemler şiddetle kına-, kınıyoruz. Zor bir süreçten geçtiğimiz bu dönemde daha fazla acı ve gözyaşı yaşamamak için tüm halkı, sivil toplum örgütlerimizi, meslek odalarımızı, siyasi parti ve yöneticilerine sağduyu, birlik ve beraberlik içerisinde davranmaya çalışıyoruz. Şehit düşen askerlerimize, polislere Allah'tan rahmet, ailelerine sabır ve metanet diliyoruz.